Yemin yeni bölümde neler olacak? Emir Gülperi artık kavuşsun, dizide mutlu sahneler görmek istiyoruz diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Emir Gülperi'yi korumak için bu kadar çabaladıktan sonra Gülperi'ye olan güveninin bu kadar çabuk kırılmaması gerekirdi. Emir Gülperi'yi tam anlamıyla sevdiği için olaylara ön yargılı yaklaşıp Gülperi'yi suçladı. Emir her şeyi yanlış anlarken Gülperi kendisini savunamaz hale gelecek. Emir'in tüm yaptığı iyiliklerden sonra Emir'i bu yaptıklarına anlam veremeyecek. Diğer yandan Tülay'ın dikkate almadığı tek şey Gülperi'nin aşkına sahip çıkacağıdır. Gülperi gerçekleri çabuk kabullendiği için Emir'e kızacak. Yapmadığı halde olayların odağında olması konuşmayan Gülperi'nin dillerini çözecek. Gülperi daha önce de başına gelenlere dikkat çekerek Emir'in kendisine gelmesini sağlayacak. Emir Gülperi ile bir plan yapacak. Gülperi Ahmet'i kandıracak. Ahmet her şeyi anlatırken Emir de duyacak. Ahmet kendisini kurtarmak için her şeyin Tülay'ın planı olduğunu anlatacak. Bu sefer Gülperi Emir'e engel olmayacak. Bu durum Tülay'ın tutuklanması için yetmez. Ama Emir Tülay'ı tamamen aileden uzak tutup işten çıkaracak. Tülay bu sefer hiç beklemediği anda karşılaştığı şeyleri hiç kaldıramayacak. Hem Emir'e hem de paraya kavuşacağı anda her şey elinden gitmiş olacak. Sizlerin görüşleri ne, yorumlardan bizlere belirtin lütfen. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.